Galatasaray'da bir oyuncuya gelen transfer teklifini birazdan açıklıyoruz. Çok net bir teklif rakamlarla.
Rakamlarla Galatasaray'a bir oyuncu için transfer teklifi geldi. Peki gidiyor mu? Gitmiyor mu?
Onu o zaman söyleyelim hadi.
Evet, dakikalar sonra, çünkü bir araya gideceğiz. Bu konuyu uzun uzun konuşmamız lazım. Ama reji diyor ki söylesin daha evet geldi hatta. İstersen anlat.
Tamamdır. Zaten Victor Nelsson Sevilla bilindik bir hikayeydi ama bugün son gelişme yaşandı.
Evet.
Şimdi şöyle özetleyelim Melike. Galatasaray'ın bir ay peşinden koştu Bayern Münih'in 20 yaşında Nianzou, Fransız stoperi. Bu oyuncuyu Sevilla aldı. Artık hani Nelsson için devreden çıktı diye düşündük ama bugün Galatasaray'a yaptıkları teklif 13 milyon euro. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek son sözü söylüyor. Nelsson için 17 milyon euro talep ediyor Galatasaray. Nihayetinde arada 4 milyon euro fark var. Anlaşma sağlanamıyor. Artık zaten transferde son saatler. Ama şunu söyleyeyim. Sevilla bugün Nelsson için net bir teklif yapıyor 13 milyonu. Galatasaray tarafı 17 milyon euro istediği için şu an için anlaşma yok. Artık son 24 saat içinde de olacağını bitti zaten değil mi artık İspanya?
Bitti zaten galiba.
Şimdi sen Mr. Hafızasın, o yüzden sen de beni düzelt.
Bir saat falan kalmış.
İlk Sevilla'nın Nelsson ilgisi ortaya çıktığında Galatasaray 20'nin altı hayır. Böyle bir bakış açısı vardı.
Ama oyuncu çok biraz gitmek istedi.
Burada biraz gitmek istiyor.
Artı Nelsson'a da şunu söylemişlerdi. Bizi stoper bulursak seni bırakırız. 17 milyon euroya da Nelsson'u satsaydı Galatasaray Melike bence stoper bulurdu. İstekli rakam kötü rakam değil.
Peki bu sıcak gelişmeyi paylaştık ama Icardi konusu var. Ya dolaşan çok fazla haber de var böyle yıldız futbolcularla ilgili. Hepsiyle alakalı konuşacağız. Daha 2 saatimiz var. Bir reklam arası, reklamların ardından bir yere ayrılmayın, buradayız. Reklamların ardından birlikteyiz. Söylediğimiz gibi uzun bir gece olacak. Yeni güne girdik. Yeni güne girmiş bulunuyoruz. Bugün çok kritik, özellikle Avrupa'da mücadele edecek temsilcilerimiz için. Çünkü bugün, bu gece daha doğrusu, yani 2 Eylül'ün bittiği, artık 3 Eylül'e bağlandığı geceden bahsediyorum. Avrupa'ya liste bildirmek için artık süreler dolmuş olacak. O yüzden gün boyu oldukça sıcak geçecek. Bu saatler de oldukça kritik. Her an yeni bir transfer gelişmesi duyabiliriz.
Tabii.
Araya giderken Nelsson'u konuşuyorduk. Yani artık Nelsson kaldı diyebiliriz.
Kaldı tabii şimdi ben 1 Eylül 31 Ağustos aklım biraz oraya gitti. Bugün bitti süre İspanya için.
Evet. İspanya için bitti.
Tabii artık şimdi bu saatten sonra Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi için listeler.
Şunu da söyleyebilir miyim? İngiltere için son bir saat. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı değil mi böyle <laughs> konuşmak?
Evet.
Çok heyecanlı.
İngiltere'de şu an motorla lisans bürosuna gidiyorlar. <laughs> Evrak yetiştirmeye çalışıyor.
Aynen öyle. Buyur devam et.
Var bu arada çok biz hep kendimizin işte Gross örneği var ama çok transfer var böyle takılan arada okuyorum da.
Galatasaray'a tekrar dönecek olursak da pazartesi günkü Gaziantep maçına kadar ben Melike Icardi transferinin olumlu ya da olumsuz ki şu an benim aldığım hava hem oyuncu tarafı hem kulüp tarafı %51 Icardi olumlu yönde seyrediyor. Ama Gaziantep maçından sonra da Galatasaray'ın bir 2-3 günlük süresi var 8 Eylül'e kadar. Kenar oyuncusu, sol bek ya da stoper muhakkak burada da gelişmeler yaşanacak ama tabii bunun öncesinde Galatasaray'ın biraz daha kontenjanını açması gerek. Cicaldau gitti ama iş sadece Cicaldau'nun gitmesiyle olmuyor. O listeye Omar ve Luyindama'yı da çıkartmanız gerek yeni transferlere yer açmanız adına. Bunun dışında yerli oyuncular da olacak takımından ayrılan Ömer Bayram Eyüpspor'un resmileşmesini bekliyorum. Aynı şekilde Taylan Antalyalı, Alanyaspor, Ankaragücü, Gaziantep birçok Süper Lig takımından teklif aldı. Ki 1 Eylül'e kadar da beklemek istedi. Belki bir Avrupa ihtimali olabilir mi diye. Ama Taylan da muhtemelen Süper Lig'de bir takıma gidebilir ki orada Berkan Kutlu'nun takımda kalmasına karar verildi. Çünkü Berkan da bir ara mutsuzdu doğal olarak her oynamayan oyuncu gibi ki son Trabzon maçında 20 dakikada oynadı.
Evet.
Galatasaray'da evet şimdi asıl hareket başlıyor diyebiliriz.
Şimdi Fransa'da bir gün daha var. O yüzden bu transfer süreci biraz daha, evet benim elimdeki listede öyle.
Var mı ya?
Tabii tabii.
Yanılıyorsam düzeltin. Bu nedenle Icardi transferi, evet Icardi transferi Galatasaraylılar için bir 24 saat daha heyecanlı bir bekleyişe sebep olabilir.
2 Eylül.
Ayrıntıları konuşacağız ama bir haberimiz var. Haberimizi getirelim ekrana. Sonrasında sorularınızla birlikte diğer isimleri de elbette yorumcularımıza soracağız. Nedir son durum Mehmet?
Şimdi şöyle özetleyelim. Oyuncu 8 milyon euro kazanıyor Paris Saint-Germain'de. Hazırlık kampında bütün maçlarda oynatıldı. Ama lig maçlarında kadroya alınmıyor Icardi. Devam etmeyecek. Orada da Messi, Neymar, Mbappe'li bir yapılanma vardı ki Mbappe Real Madrid'e gitmeyerek o yapılanma bir anlamda devam da ediyor. Draxler Benfica'ya gitti. Ayrılanlar da oldu Paris Saint-Germain'de. İşte en son olarak İdris Gueye bugün Everton'a gitti. Icardi devam etmeyecek. Ama şu an için Icardi Galatasaray'a kaldığı gibi. Nedeni şu: Avrupa'nın majör liglerinin transfer tahtasının kapanmasını bekliyor Icardi. Çok normal. 29 yaşında daha göz önünde olan bir ligde kariyerine devam etmek istedi ama o ihtimal çıkmadı. İşte Roma zaten Abraham'a daha doğru bir ikili olacak. Belotti'den yana tercihinde bulundu. İşte eski takımı Inter Milan, o tarafın da zaten hücum opsiyonları keza Juventus'un da ortada. Bir de tabii Icardi kabul edelim. Inter'den ayrıldığı Icardi değil artık. Paris Saint-Germain'de ilk sezonda goller atsa da biraz yaşı daha 29 yaşlı bir oyuncu diyemeyiz ama istatistikleri çok iyi. Oynadığı her takımda müthiş bir gol katkısı vermiş isimden bahsediyoruz ve Türkiye'ye gelirse de çok net, yani ben burada 20 gol atar derim Icardi gibi bir isme.
Galatasaray'da birinci tercih değildi. Sebebi şu: Okan Hoca, Gomis ve Seferovic'ten farklı profil. Daha dribbling yapabilecek ya da şöyle özetleyeyim. Yani 4-2-3-1 oynarsınız, o üçlünün sağında solunda oynatabileceğiniz forvet. Ben böyle düşündüğüm zaman bizim ligimizden mesela Fenerbahçe'deki Valencia bu tanıma uyuyor. Çünkü Valencia Erol Hoca dönemi 4-2-3-1'in üçlünün kenarlarında oynardı. Şimdi forvet oynamaya başladı ama Icardi gibi bir isme de Okan Hoca hayır demez. Galatasaray oyuncunun aynı zamanda menajerliğini yapan eşiyle bir 10 gün önce görüşme gerçekleştirdi İstanbul'da. Hatta o haberi de ilk Berk Göl arkadaşımız paylaştı. %100 doğru bir haber. 2 gün konakladı. Hatta başkanın otelinde. Yani bu da bayağı bir şekilde hani fotoğraf verilmedi ama Icardi Galatasaray'a gelirse oturacağı ev bile gösterildi. Buradaki ziyaretten de memnun kaldı ama o zaman da söylemişti. 1-2 Eylül tarihine kadar sizden süre istiyoruz diye. Anladığım kadarıyla şu an Icardi bir takım bulamadı zaten. Transfer tahtası da kapanıyor Avrupa'nın majör liglerinde. Ve şu an en güçlü takımın Galatasaray olduğunu söyleyebilirim. Galatasaray 3 milyon euroluk bütçe ayırmıştı ama o rakam Mertens'e verilen 4 milyon euroya yaklaşır bonusla. Icardi de işte ücretinin %50'sini Paris Saint-Germain muhtemelen karşılayacak şekilde formülize edilirse kiralık Galatasaray'a gelir. Muhakkak kiralık gelirse sözleşme bir satın alma opsiyonu da koyulur. Ama tabii ki Galatasaray adına önemli transfer ama yani buradan olumsuzluk saçmak değil ama bu kadar çok transfer konuşursak da ortada futbol olmuyor ilk 4 hafta özelinde. Yani Galatasaray'ın sıkıntısı Fatih Terim'in bıraktığı takım aynen devam ediyor. Yine transfer odaklı düşünüyoruz hep. Şimdi buradan tekrarlayayım. Ben Van Aanholt'un hayranı değilim. Karar verici ben olsam ben Van Aanholt'u Galatasaray'a getirmezdim. 3 yıllık kontrat 2,5 milyon euro, 7-8 milyon euro vermezdim.